Merhaba, ben Ilgın, 24 yaşındayım. Bahçeşehir Üniversitesi Odyometri mezunuyum. Kendime yeni bir alan bulma arayışına girince sosyal medya ve dijital pazarlamayla tanıştım. Sosyal medya alanında paylaşımlar yapmaya başladım. Ama sonrasında bunun da eğitimini almak benim için daha doğru olur. Kariyerimi böyle daha iyi şekillendirebilirim diye düşündüm. Sonrasında bir eğitim arayışına girdim. Ama açıkçası eğitim seçerken nelere dikkat etmem gerektiğini bilmiyordum. Daha çok Google'a sosyal medya ve dijital pazarlama yazarak önüme çıkan eğitimleri araştırmaya başladım. Ama öyle hepsinde ya hani olur mu olmaz mı böyle bir ikilemde kalarak araştırmalarıma devam ettim. Sonrasında bir gün Instagram'da gezinirken Sosyal Medya Kampüsü'nün reklamı önüme düştü tesadüfi bir şekilde. Daha önce hiç görmemiştim ve hiç araştırmamıştım. Reklama tıkladım ve eğitimin içeriğine baktım. Orada beni en çok cezbeden şey eğitimden sonraki staj imkanı oldu. Çünkü ben özellikle staj yapmak istiyordum. Direkt eğitimi alır almaz bu iş hayatına atılmak istemiyordum. Çünkü staj yaptığınız zaman bir hata yapma payınız oluyor ve çok daha iyi, çok daha güzel bir şekilde öğrenebiliyorsunuz aslında eğitimde aldığınız bilgileri. Sonrasında staj imkanını görünce hemen hemen telefonla aradım ve sordum hani eğitiminiz ne zaman başlıyor, ne zaman kayıt olabilirim diye. Stajdan sonra bile size destek vermeye devam etmeleri beni inanılmaz cezbetti. Şu anda Sosyal Medya Kampüsü'nde ve onun dijital pazarlama ajansında staj yapıyorum. Olduğum yerden çok memnunum, çok keyifle çalışıyorum. Aynı zamanda soru sorduğum zaman cevabını <laughs> alabileceğim bir ekiple çalışıyorum. Bu benim için çok önemliydi. Sizi kendi halinize bırakıp işte bu iş, bu yapman gereken şeyler, sen işte bunları bunları yapacaksın diye bırakmıyorlar. Ellerinden geldikçe açıklamaya ve anlatmaya, öğretmeye çalışıyorlar. Ben de bundan çok memnunum. Eğer siz de benim gibi değişim zamanının geldiğini hissediyorsanız Sosyal Medya Kampüsü'nün kapıları size daima açık.